Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle din eleştirisi yapan arkadaşlarımızın bir kısmının eleştiri metodu ve yöntemi hakkında görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Bu arkadaşlarımız işte en meşhuru Yakup Deniz, Geek T V İbrahim Atabey, işte İfade Özgürlüğü Furkan, Uçaktaki Ateist, Soylu U T V e, gibi arkadaşlarım. Bu arada isimlerini unuttuklarım varsa kendilerinden özür dilerim. Bu arkadaşlarımızın e, din veyahut da özelde İslam dini, daha da özelde Kur'an ve hadis ve sünnetler eleştirilerini yaparken kullandıkları metodun asıl olarak önsel olarak şu bilgi varsayımı üzerine kurulup daha sonra farklı bir metotla devam ettiklerini düşünüyorum. Önsel olarak düşündükleri şeyin şu olduğunu zannediyorum, tahmin ediyorum. Öncelikli olarak Kur'an-ı <clears throat> Kerim e, veyahut da Allah ya da bir yaratıcı e, veyahut da peygamberle ilgili olarak e, bir yaratıcının varlığı e, konusu olabilir mi? Olabilir. Olmayabilir mi? Olmayabilir. Yani bir bilinemez konusudur. Ama e, özelde e, bahse konu olay yedinci yüzyıl e, Arap Yarımadası'nda meydana gelmiştir. Ve işte Petra'dır. Veyahut da Mekke Medine arasındaki e, bölgededir. Hicaz bölgesindedir. Fark etmez. E, hatta Peygamber Muhammed yaşamıştır, yaşamamıştır. O da önemli değil. Yani bunların e, olsa olmasa dahi e, hem yedinci yüzyılda meydana geldiği, hem Hicaz bölgesinde veyahut da Petra bölgesinde yaşandığı ve e, bir yaratıcının olup olmadığı konusunda asıl olarak bir bölümüyle bilinemezliği, tanrısal yaratıcının varlığı konusu, bir bölümüyle de tarihsel olarak yedinci yüzyılda yaşanmış bir hareket, toplumsal hareket olduğu ön varsayımı altında. Lakin bu varsayım yapılsa dahi bu varsayımın üzerinde durulmadan e, özellikle de ehli sünnetin din anlayışı üzerinden, yani velev ki sizin dediğiniz doğru olsun, velev ki Kur'an ayetleri Tanrı tarafından, Allah tarafından indirilmiş olsun, yani vahiy olayı gerçek olsun, velev ki Muhammed Peygamber yaşamış olsun, velev ki bu Kur'an ve anlattığınız sünnetler doğru olmuş olsun, anlatımı üzerinden, e, söylemi üzerinden yapılan din savunusunun eleştirisi üzerinedir. Yani bir nebze rakip sahaya giderek rakip sahada maç yapmadır aslında. Bu da çok normaldir ve çok etkin bir metottur. Nedendir demek lazımsa, çünkü rakip sahanın taraftarları çok fazla. Çünkü rakip saha, onların taraftarları onların etkisi altında genel kabul görmüş durumdadırlar. Doğal olarak toplumumuzun büyük bir kesimi din konusunda bir yaratıcının, yani Allah'ın varlığını, peygamberin onun Resulü veya Resulü olduğunu ya da Nebi olduğunu, ne derlerse desin habercisi olduğunu inandığı ve Kur'an'ın da kutsal bir metin olduğu yönündeki fikir kahir egemen olduğu için doğal olarak o insanları, onlara inanıp onlara bidat eden insanların, pardon biat eden insanların e, anlayacağı şekilde ve dilde konuşmak çok etkin bir e, Kur'an eleştiri metodudur. Ve bu anlamıyla da gerçekten kendileri e, bu anlamıyla e, ciddi bir eleştiri getirmektedirler. Ve belli bazı toplumsal kesimlerde e, rahatsız etmektedirler. Tabii bu bilimsel anlamıyla bir eleştiri midir? Değildir. Çünkü bilimsel anlamıyla eleştiri o olayın yaşanmış olduğu tarihteki toplumsal süreçlerle beraber, üretim ilişkileriyle beraber ele alınıp yerli yerine konduktan sonra yola devam etmek üzerine kuruludur aslında. Benim genellikle de yaptığım eleştiri aslında budur. Ben genellikle bu metodu güderim, bu metodu ele alırım. Ve e, doğal olarak o tarihin akış süreci içerisinde bugüne dair söylenmesi gerekli olan şeyler neyse onları söylemeye çalışırım. Fakat bahsettiğimiz bu arkadaş grubu, bu din eleştirisi yapan arkadaşlar grubu ise dediğimiz gibi Kur'an-ı Kerim'in kutsal bir metin olduğu, Allah isimli bir yaratıcının olduğu, peygamberin onun Resulü olduğunu ön kabulüyle, ön varsayımı ile öyle olmadıklarını düşünseler dahi, hatta peygamber diye birinin yaşayıp yaşamadığı bile tartışmalı olduğunu iddia etseler bile, madem ki siz diyorsunuz, madem ki böyle, bu böyle varsayalım. Sizin dediğiniz olsun. Velev ki sizin dediğiniz doğru olsun.
Diye bir yaklaşım tarzı içerisinde meseleye yaklaştığını görüyoruz. O anlamıyla da bazen arkadaşlar diyor ki ya madem sen inanmıyorsun o zaman niye Kur'an'ı eleştiriyorsun diyor. Onlar da haklı olarak diyorlar ki toplumun kahir ağırlığı size inanıyorlar ve size inanışlarıyla kalmıyorlar. Bir de toplumsal yaşantı düzenleyerek yaşam tarzlarımıza bizim o ülkede mutlu bir şekilde yaşamamızı engelleyici örgütlenmeler, faaliyetler içerisinde bulunuyorlar. Yoksa bireysel anlamıyla kendisi inanması beni ilgilendiren bir konu değil. Ama o inanış tarzının topluma ve devlet egemen olmaya çalışması beni ilgilendiren bir sorun. Çünkü orada artık benim yaşam alanımı da giriyor diyerek bu savunuya cevap üretiyorlar. Pekala, şimdi gelelim ayrıntıya. Yani velev ki Kur'an vahiy, Tanrı'nın bir emri, Tanrı'nın bir sözü, velev ki Muhammed onun peygamberi, Resulü, Nebisi, habercisi, velev ki sünnet ve e, Kur'an ayetleri kutsal, ne derler? Yani kutsal demeyelim, Kur'an ayeti kutsal, sünnet ise dikkate alınması gerekli olan bir farz. E, dikkat alınması gerekli olan eylem ve davranıştır. Şimdi bu noktadan bakacak olursak Yakup Deniz'i merkeze alarak ben eleştiri yapacağım. Diğer arkadaşlar da benzer şekilde de yapıyorlar ama bunun en iyi eleştirisini, en güzel eleştirisini toplumun anlayacağı dil ve şekilde en iyi anlatan Yakup Deniz olduğu için onun eleştirileri üzerinden gideceğim ve ona biraz açıklık getirmeye çalışacağım. Bir tanesi şu. Diyor ki ben bir yaratıcı gücün varlığını reddetmiyorum. Olabilir de olmayabilir. O benim bilmediğim bir konu. Ama eğer bir yaratıcı güç var ise de bu Kur'an-ı Kerim'de yazılan Allah isimli bir yaratıcı güç olamaz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'deki bu Allah isimli yaratıcı küfrediyor, hakaret ediyor, kendisine sürekli şükredilmesini, sürekli övgüler sürülmesini istiyor. İnsanları ayırıp birbirlerine düşman hale getiriyor. İnsanları özürlü yaratıp, kendisi özürlü yaratıp sonra da özürleriyle alay ediyor. Hatta bazılarının ortadan kaldırılmasını istiyor kendi yarattığı insanların L G B T'ler konusunda olduğu gibi. Yaşam alanlarına karışıp onları yok etmeye, onları cezalandırmaya çalışıyor. Hem de kendi yarattığı insanı. Ee, doğal olarak böyle bir yaratıcı güç var ise de bu güç Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen Allah'ın olması mümkün değil. Varsa da başka güç diyor. O gücü bilemiyoruz diyor. Birinci eleştirisi bu. Yani Kur'an-ı Kerim'deki Allah'ın tanımlanması, Allah'ın sıfat isimleriyle yapılan e, Kur'an teolojisindeki argümanların üzerinde kurulu bir eleştiridir.
İkinci eleştiri metodu ise Kur'an ayetlerinin iç bütünlüğüyle ilgilidir. Yani Kur'an ayetleri içeride diyor ki kardeşim bu ayetler tutarsız. Bir ayet diğer ayette çelişiyor. Hatta bazen aynı ayetin içinde çelişkiler var. Sureler çelişkili. Surelerin ayetler arasında çelişkili. Sadece çelişkili olmakta kalmıyor, bir bütünlük de yok. İç içe girmiş, harmanlanmış. Biraz oradan, biraz buradan, biraz şuradan, biraz buradan bir metin. E, öyle olunca diyor ki ne? Allah kendi derdini doğru düzgün anlatamıyor. Yani Allah'ın dediğimiz, kutsal dediğimiz bir metin var ortada ama bu metin kendi derdini anlatamıyor. Bölük pörçük oradan buradan toplanmış bir şeyler. Doğal olarak Kur'an içindeki metinlerin dizilmesi bir taraftan çelişkik, bir taraftan da tutarsız, düzensiz, dağınık bir şey, bir metin diyor. Birinci eleştirisini buradan yapıyor. İkinci eleştirisini Kur'an'da bahsedilen çeşitli olaylar, olgular hep bir coğrafyaya ait, hep bir tarihe ait, hep bir kültüre ait. Yani Arap kültürüne ait. Yani yedinci yüzyıl Hicaz bölgesinin Araplarına aitler. Meğerse bu Kur'an metni tüm insanlığa gelmişse eğer, onların da unsurların içinde olması lazım. O insanlar bunu niye bilmek zorunda kalsınlar? Niye o Arapların değer setiyle yaşamak zorunda kalsınlar ki? Yani Arapların develerle ilgili bin tane şeyini bir, ne bileyim Rus niye bilsin ki? Bir Çinli niye bilsin ki? Ne işe yarar ki onun? Veyahut da onun değer setinin, onun algılanmasını niye bir Çinli yaşasın ki? Doğal olarak yedinci yüzyıl Araplarının e, bahse konu kültürel değerlerinin, ahlaki değerlerinin e, Kur'an-ı Kerim'de bolca bulunması da yine Yakup Deniz tarafından eleştirilen bir unsur. Diğer taraftan yine Kur'an-ı Kerim'in bahsedilen metnin tanrısal olduğu, doğal olarak içindekilerin doğru olduğu, doğal olarak en tipik örnek işte depremlerin nasıl meydana geldiğinden tutun, ee, ne bileyim işte e, arının bal yapmasına kadar, e, çocuğun doğumuna kadar olan konularda bir gün anlamıyla bilim bunları çürütmüştür. Yani bilime göre anlattılar yanlıştır diyor. Doğal olarak metnin doğruluğu ve bilimselliği konusunda da ciddi ciddi tereddütler var. Sadece doğruluğu değil, aynı zamanda bilimselliği konusunda da zaten İslam alemi uzun zaman Kur'an'ın bilimsel bir metin olduğunu iddia etti ama son özellikle elli yüz yıldır artık Kur'an'ın bilimsel bir metin değil, bir inansal metin deyip genellikle o bölümde bazı arkadaşlar pas geçmekte. Fakat hadi bilimselliğini geçtik, e doğru değil, metin kendisi doğru değil. Bu da bir e, Yakup Deniz'in yapmış olduğu ciddi bir eleştiridir.
Yani ne dedik şimdiye kadar? Ee, bir taraftan Kur'an'ın iç tutarsızlığı, bir taraftan da onun metninin doğru olmaması, Tanrı denen gücün kendisini anlatmakta güçlük çekmesi, o yüzden de insanların farklı farklı şekilde e, Kur'an'ı yorumlaması gibi sorunlar ortaya çıkarıyor. Bununla mı e, sınırlı kalmıyor, kalıyor? Elbette değil. Yani Kur'an-ı Kerim'in içerisinde e, o dönemin kültürel değerlerine uygun şeyler olduğu gibi o dönemin kültürel değerlerinin kabul etmekte çok çok zorlandığı Muhammed'e özel şeylerin de olduğunu söylüyor. İşte bunların en basiti Zeyd ve Zeynep meselesidir. Çünkü orada e, Arap kültür ve değerlerini de kabul etmediği ama diğer taraftan Muhammed'e özel olan bir sürü ayetler var, bir sürü uygulamalar var. Bunlar da işte yani Tanrı'nın işi gücü yok da Muhammed'in özel hayatıyla mı e, ilgileniyor diyor. Bu da tabii doğal olarak yapılan kuvvetli eleştirilerden bir başkasıdır. Bir diğer eleştiri e, tarzı, tam, e, tarzı ise işte dünyanın yayılması, genişletilmesi gibi konularda Kur'an e, yorumunun, açıklamasının, izahatının zaman içerisinde değiştiğini, daha önceden bunların aslında biz bir döşek gibi yaydık diye anlatılan e, Müddessir suresiydi galiba. E, Müddessir suresindeki o ayetin şimdi işte genişlettik, biz genişleteceğiz filan gibi diye. Yani Tanrı'nın kudretine veyahut da e, dünyanın oluşumuna dair anlatımın tutup da evrenin genişlemesine dair olarak Kur'an ayetlerinin yorumlanması ve değiştirilmesi gibi konularda e, kendi işlerindeki e, açıklama ve izahat çeşitliliklerinin doğal olarak bir çelişki yarattığına dair eleştiriler var. E, böyle bakıldığında e, yani diğer insanların, yani ehli sünnet ve cemaate ait insanların bahsettikleri tarzdaki Kur'an'ın metninin evrenselliği gibi konular ciddi sorunlar yaşanıyor. Bunlardan doğal olarak bir boyutu da ne oluyor? Kur'an metni evrensel ise tüm zamanlarda, tüm mekanlarda geçerli olan bir evrendir. Bir e, kuraldır. Öyle olunca Kur'an-ı Kerim'in metninin tüm zamanlarda ve tüm mekanlarda geçerli olması demek her zaman her yerde her şekilde uygulanabilir olması lazım. Öyle mi? Değil. Neden öyle değil? Mesela işte altı yaşındaki evlilik. altı yaşındaki evlilik o dönem için Araplarda bir adettir, bir olabilir bir şeydir. Herkes öyle evleniyordur zaten. O dönemin şartlarına göre normal olan bir şeydir. Ama günümüz şartlarına göre altı yaşta evlilik artık anormal olarak kabul ediliyor. Kötü bir davranış, cinsel bir eylem olarak kabul edilip eleştiri getiriliyor. Doğal olarak Kur'an ayeti artık bugün, yani altı yaşındaki evlilik kabul edilebilir bir şey değildir. Yani hem bütün zamanlarda uygulanacak hem de işte gördüğünüz gibi aradan bin dört yüz yıl geçmiş, artık o Kur'an ayetinin uygulanabilme şansı ortadan kalkmıştır. Keza benzer bir olay e, kadının dövülmesi olayında da vardır. Bir gün bile birçok İslamcı ya usullar arasında Allah'ın emri olsun sana ufak tokat vurayım, dövmüş olmuş mu olayım, evet seni dövmüş olmuş olayım ama aslında öyle bir şey niyetim yok diye usulden bir hale getirilen kadın dövme eylemleri de e, artık işin ne derler böyle hani e, göstermelik bir metin haline getiriyor. Kur'an gibi ciddi bir metin. Doğal olarak Kur'an ayetlerinin tüm zamanlarda, e, tüm mekanlarda e, uygulanabildiği konusu çağımız ihtiyaç ve sorunlarına Kur'an metinlerinin cevap veremediği, arkaik kaldığı, geri kaldığı e, şeklindedir. Bu da pek tabi yerinde bir eleştiridir. Kur'an savunucularına yönelik eleştirinin ciddi bir boyutudur. Bir başka e, boyuta baktığımız ise işte arş meselesi, arşın <laughs> nerede bulunduğu meselesi, e, Kur'an ayetindeki Tanrı'nın insan biçimli, insan formlu olduğu meselesi gibi meseleler var. E, elinin olduğu, ayak bacaklarının görüldüğü vesaire gibi diye Tanrı'ya ait meseleler var. Yani Tanrı'nın biçimiyle ve şekliyle ilgili, oluşuyla ilgili eleştiriler var. Burada da pek tabi olarak artık insan biçimli bir Tanrı anlayışı çağımızda ciddi bir eleştiri konusudur. Ee, bu da pek tabi olarak Yakup Deniz tarafından eleştiriliyor. Yani insan biçimli bir Tanrı olursa eğer, o zaman bunun bir mekanı, bir yeri, bir zemin olması lazım. Nerede kardeşim bu mekanı, bu yeri, bu arşı, bu tahtı e, meselesi de gündeme gelmektedir. Doğal olarak Yakup Deniz aslında eleştirilerini ne yapmış oluyor? Asıl olarak velev ki sizin dediğiniz doğru ise diye başlayan bir eleştiri olmuş oluyor ve onların anladığı tarzda onlara cevap verme şekli üzerinden giden bir eleştiri metodu. Bu anlamıyla da yapılması gerekli olan Kur'an eleştirisinde önemli bir eleştiri metodudur. Şimdiye kadar yaptıklarım Yakup Deniz'le ilgili bölümde. Benim ise yaklaşımım ise genelde Kur'an'ın tarihsel bir metin olduğu, o tarihsel zaman diliminde, o kültürel formlar altında, o üretim ilişkileri içerisinde ele alınması gerektiği, doğal olarak o yerde normal olanın bir gün anormal olmasının çok normal olduğu. Yani anakronik durumların meydana gelmesinin normal olduğu. Eğer siz yedinci yüzyılda yazılmış olan bir metin, bir kültüre ait bir metnin öyledir, böyledir, olmuştur, olmamıştır. Kültüre ait bir metnin alır da yirminci yüzyılda Türkiye'sine veyahut da bir başka ülkesine uygulamaya çalışsan bu anakronik bir durumdur. Yani yedinci yüzyıl değer setinin atıp yirminci yüzyıla getirilmeye çalışılmasıdır. Doğal olarak bir sürü sıkıntılar üretir bu.
Üretiyor da zaten. Ee, olmaz da mümkün değil. Örnekler uymaz, diğerlerine gelmez. Nasıl yaparsanız yapın. İster onu bir mesaj yığını olarak ele alın. O mesajdan sonuçlar çıkarmaya çalışın. İster örnek uygulamalar gibi ele alın. Sonuçlar çıkarmaya çalışın. O artık anakronik bir durumdur. Yani o zamanki kültür seti içerisinde, o zamanki üretim ilişkileri içerisinde tanrısal ve vahiy üzerinden insanları yönetmek, bir siyaset ek kurmak, bir otorite kurmak çok normal iken bugün bu anormal artık. Çağımızda artık insanlar demokratik denen, parlamenter denen, kendilerini seçtiği yöneticiler tarafından yönetiliyorlar. Doğal olarak kuralları kendilerini seçtiği yöneticiler tarafından konuyor ve doğal olarak konulan kurallar da pek tabi olarak değiştirilebiliyor. Böyle bir dünyada siz hiç değişmeyecek bir metni getirip de çağımızın değerli setini içine koymaya çalışırsanız bu gerçekten anakronik olur. Bu anlamıyla Kur'an'ın buradan bakarak geçmiş yönelik eleştirisi bir anakronik durumdur. Yani yirminci yüzyıl değer setiyle tutup da yedinci yüzyıl insanlarını eleştirmek de yanlıştır. Nihayet Erdoğan Aydın bu konularda görüşünün bu yönde olduğunu söylemiş ve bence de çelişkiye düşmüştür. Yani anakronik bir durum düşmüştür. Ben demokratik ve e, kültürel hakların geliştiği bir toplum yapısı öngörüyorum. E, bakıyorum bahsedilen Kur'an metinleri bunlar içinde taşımıyor. O zaman Kur'an metinleri kötüdür demek yanlış bir metottur. Onu o, o tarihin içerisindeki o tarihin özellikleri ele almak lazımdır. Demokratik kültürel setler, toplum değerleri vesaire gibi laik anlayışlar günümüzün değer setleri içerisinde bir yerdedir. Günümüzün değer setleri içerisinde bunu değerlendirmek lazım. Tarihsel bir olguyu tarihindeki koşullar ele almak lazım. Günümüzün bir olgusunu günümüzün koşulları almak lazım. Yani ne bugününden geçmiş eleştirirken, ne geçmişten bugüne dersler çıkarmaya çalışırken anakronik durumlara düşmemek lazım. Bu maalesef yer yer yapılıyor. Ona çok çok dikkat etmek lazım. Ben bunu yapmamaya çalışıyorum. İkinci bir şey, Kur'an'ı eleştirmekte kalmamak lazım. Yani gerek Yakup Denizler'in gerekse bizler yapmış olduğu bu eleştirileri ve hatta kendisindeki çeşitli reform çalışmalarını Mustafa Öztürk, Dücane Cündioğlu gibi, Mehmet Azimli gibi hocaların yapmış oldukları reform çalışmalarının ötesinde ortaya çıkan yeni insan tipinin, çağımızın gerektirmiş olduğu insan tipinin, yani alternatif yaşam tarzlarının da öneriliyor olması lazım. Ne diyorlar bazıları? Diyorlar ki mesela bizim ahlak anlayışımızda Kur'an-ı Kerim asıldır. Biz bu kitaba esas alırız, bu kitaba göre değerlendiririz. Halbuki bizim çağdaş anlayışımızda ahlak anlayışı Kur'an-ı Kerim'e göre değil, ekonomik sosyal üretim biçiminden çıkan değer yanlış değer setler üzerine kurulur. Aslında o zaman da öyleydi de. Arkadaşlar onu Kur'an-ı Kerim üzerinden tanımlıyorlar. Ekonomik sosyal değer seti üzerinden çıkan ahlak anlayışı, bugünkü tarzdaki ahlak anlayışı e, savunuyor olmak lazım.
Doğal olarak Kur'an-ı Kerim bizim ahlakımızın ana kriteri derken aslında Kur'an-ı Kerim'in yaşamış olduğu dönemdeki Arap toplumu bizim ahlak anlayışımız demeye getiriyorlar. Bunun ne kadar bilincinden farkındalar çok emin değilim. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in içinde bir bölüm zaten var olan Arap ahlak anlayışının içerisinde bulunuyor. Bir bölüm var olan Arap ahlak anlayışının reddi üzerine kurulu. Bir bölümünde de yeni ahlak anlayışlarının Kur'an-ı Kerim içerisinde Araplara dayatılması üzerine kurulu bir metindir. Böyle baktığımızda ise o metnin ahlakımızın temelidir demek aslında Arap kültür anlayışının ahlakımızın temeli demekten başka bir şey değildir. Ne kadar tanrısal derlerse desinler. Halbuki çağımızın ekonomik, sosyal üretim ilişkileri ve ondan türeyen kültür anlayışı ise ondan çok çok öte bir şeydir. Böyle bakıldığımızda ise biz ahlak anlayışımızın temeline Kur'an-ı Kerim ya da yedinci yüzyıl Arap değer setini değil, çağımızın değer setlerini koyarız. Nedir çağımızın değer setlerinde? Bir, sanattır. Artık insanlar duygusal durumlarını ifade ederken veya ahlaki durumlarını ifade ederken sanatsal beğeni üzerinde, estetik üzerinden tanımlıyorlar kendilerini. İşte giyim kuşamından tutun, moda dergilerine kadar, ne bileyim işte e, çeşitli festivallere kadar vesaire kadar birçok yerde yapılan yeni tasarımlar, yeni modellemeler vesaire insanların giyim kuşamını belirliyor. Öyle ya da böyle. İşte yapılan A V M'ler, üretim ilişkilerinin içerisinde çıkan yeni yeni fabrikalarda, yeni yeni yaşam tarzlarında, yaşam alanlarında, parklarda, otoparklarda, bisiklet sürmelerden tutun, işte e, skuterlara kadar, kaykaylara kadar günlük hayatımızı etkileyen davranışlar üzerinden, gelişmeler üzerinden yeni yeni değer setleri, yeni yeni tanımlar, sözlü ya da yazılı kurallar koyarak ahlakımızı yeniden şekillendiriyoruz. Doğal olarak ahlakın şekillenmesinin en önemli faktörlerden bir tanesi sanatsal faaliyetlerdir. Bir şekilde yani yenilikçi bir sanatsal üretimden bahsediyorum. İkinci bir şey ise her zaman olduğu gibi ahlakın genel, genel değeri o toplum içerisinde bulunmuş olduğu kültürel formlardır. Çünkü toplumlarda uzaydan gelmiş gibi değillerdir. O verili durumlardan belli bir tarihte geçerek gelmişlerdir. Doğal olarak o tarihin getirmiş olduğu özellikler ister istemez onların e, bir sürü e, durumdan açık getirir. İşte hissi durumlarını açık getirir, toplumla ilişkilerini açıklık getirir, üretim ilişkilerini açıklık getirir, komşuluk ilişkilerini açıklık getirir. Etrafa tükürüp tükürmemesinde, metroda nasıl yürüyüp yürümemesinde, apartmanda nasıl yaşayıp yaşamasına kadar her tür şeyde öyle ya da böyle etkileyen biçimsel formlar oluşturur. Ve doğal olarak o ahlaki formlar da bizim ne derler e, ahlaki değer setimizi oluştururlar. Yani toplumun geçmişten beri getirmiş olduğu alışkanlıkları, e, kültürel forma biçimleridir.
Üçüncü bir özellik olarak dindir. Yani dinin hiçbir zaman olduğunu varlığını yadsımamak lazım. Ama dinler genellikle ahlaki bir özellikten daha ziyade ahlaki özellikleri bozucu, deforme edici, ortadan kaldırıcı özelliklere sahiptir. Kur'an-ı Kerim'de de o vardır. Kur'an-ı Kerim Arap kültürü ve ahlakını kabul etmekle beraber içerisine sokmuş olduğu bir sürü yeni şeylerle aslında Arap kültür ve değerlerini bozan özellikler taşır. İşte insanları düşmanlaştırarak öldürtür. İşte baskı yapmayı meşrulaştırır. İşte baskına giden atlarla ilgili övgüler dizer. İşte ne bileyim yağma yapmaya meşrulaştırır. Ona ait metinler koyar. Yani ahlakı deforme edici şeyler de Kur'an-ı Kerim'de vardır. Ve doğal olarak onlar aslında ahlaki değil, ahlakı ortadan kaldırmak için, ahlaka yeni bir şekil ve biçim vermek için kurgulanmışlardır. Doğal olarak dinler ahlakı oluşturan değil, ahlakı deforme eden unsur olarak ahlakın içerisinde vardırlar. Bir diğer noktada pek tabi olarak biz ne dedik? Sanatsal dedik, dinsel olgular dedik, ahlaki olgular dedik. İnsanın sosyal hayatta varlığını düzenleyen çeşitli hukuki normlar ve setlerdir. Yani toplumsal olgulardır ahlakı belirleyen. Doğal olarak böyle bakıldığı zaman ahlakınız nedir sorusuna biz çok net bir şekilde yanıt verebiliriz. Bir, sanattır. İki, toplumsal e, kurallar, yasalar, nizamnameler vesairelerdir. Üç, tarihimizden gelen kültürel özelliklerimizdir. Yaşam formumuzun getirmiş olduğu özelliklerdir. Ahlakı anahtarla belirleyenleri elbette bunlardır. Yani Kur'an-ı Kerim veyahut da kutsal bir metin veyahut da yedinci yüzyıl Arap değeri değildir. Onlar Arapların değeri olabilirler ama onlar bile günümüzde yedinci yüzyıl değerleri değil, artık yirminci yüzyıl Arap değerleriyle yeniden ve yeniden kendi kültürlerini oluşturuyorlar. Doğal olarak e, bizlerin, yani Kur'an eleştirisi yapanların, ehl-i sünnet veya cemaate ait insanların sizin ahlakınız nedir gibi sorulara net ve açık bir şekilde yanıtları veriyor olmamız lazım. Bunlara açıklık getiriyor olmamız lazım. Keza sizin kutsal bir metniniz yoksa siz işte cinsel yaşama dair neler öneriyorsunuz gibi sorusuna çok açık bir şekilde şunu söylemek lazım. Cinsel yaşantı bireylerin kendi arasında kurmuş olduğu ve hepimiz gibi bütün hayvanlar gibi cinsel süreçleriz biz. Yani kadınla erkekte öyle de böyle e, birilerini kabul ettiği, birilerini kabul etmediği cinsel ilişkilere gireriz. İnsanlar grup seks yaparlar, insan bir, bir seks ilişkilere girerler, insanlar pornografi ilişkilere girerler, insanlar normal ilişkilere girerler, insanlar sevgi ve aşk üzerinde ilişkilere girerler. Girerler de girerler. Bunların bütün canlılar birçok boyutuna girerler. Doğal olarak bunları düzenlemek, devlete ait bir şey olmaktan çıkıp bireylere ait bir şey olarak tutup orada bırakmak lazım. Hiçbir kültürü kendi içindeyken e, özellikle kendini kahir ehliyeti tarafından kabul edilmiş bir şeyi eleştirirken dikkat etmek lazım. Çağımızın Bu tür konulara yaklaşımı genellikle şudur arkadaşlar. Eğer toplumsal hayatı etkileyecek ciddi bir sorun yoksa bireylerin özgürlük alanlarını genişletmektir. Bireylerin özgürlük alanını siz ne kadar çok genişletiyor iseniz toplum o kadar daha rahat, daha özgür, daha kendisine uygun güzel formlar üretebilir. Bırakalım orada öğretsin. Ne zaman ki o yaşantı tarzı toplumda ciddi bir soruna yol açıyor. Mesela hastalık, salgın hastalıklara sebebiyet veriyor. Veyahut da ne bileyim e, kurallar çiğnemeye, hiçbir şey tanımamaya sebebiyet veriyor. Etrafı pisletmeye sebebiyet veriyor. Bir sürü pislik, mislik, kimyasal madde dolduruyor filansa işte o durumlarda diyor ki ne yasak koyucu, kardeşim bunları yapma. Bunları yasaklıyorum ama kendi aile hayatında, kendi iş dünyanda git yaşa. Seksini istediğin gibi yap. İster fantazini kur, ister bilmem neni kur, beni ilgilendirmez diyor ama dışarı geçerken bunlara da lütfen dikkat et demeye getiriyor. Doğru. Bireyin özgürlük alanını olabildiğince genişletir. Devletin müdahalelerini olabildiğince azaltır bir tarzda e, cinselliğe ve sosyal yaşantıya yaklaşımı geliştirecek bir alternatif üretimi bizim geliştiriyor olmamız lazım. Doğal olarak din eleştirisini yapan arkadaşlarımız çok kuvvetli bir şekilde eleştiri yapıyorlar ve gerçekten onlara teşekkür ediyorum. Eleştirileri devam etmeleri lazım. Ama eleştiri sonunda çıkan insanların cevaplarına ise sadece din eleştirisi yapan arkadaşlarımızın cevap vermesi mümkün değil. İşte orada bizler devreye giriyoruz ve diyoruz ki evet, yeni bir insan olarak meseleye bakmak lazım. Yeni bir insan sanatsal bir insandır. Yeni bir insan sportif bir insandır. Yeni bir insan toplumsal ilişkilere ve üretim ilişkilerine katılan bir insandır. Yöneticidir, yönetilendir vesairedir, hizmet üreten bir insandır. Kendi vasfı üzerinden tanımlanan insandır. Doğal olarak sosyal hayatta mutlu bir şekilde yaşayacak yeni insan davranışlarını üretmemiz lazım. Bu insan davranışı hiçbir zaman savaşçı, düşmanlaştırıcı, yani Kur'an ayetlerinde olduğu gibi değil, tam zıttı barışçı, demokratik, birbirlerini anlayan, birbirini dinleyen, e, duygusal veyahut da özel hayatlarına saygı gösteren bir formda olması lazım. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir başka videomda görüşmek üzere. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın.